Herkese selam, herkese merhabalar. Yeni bir antrenman videosuyla daha sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün antrenman rutinimin son günündeyiz. Sırt ve omuz var yine. Omuz odaklı bir antrenman olacak ama yine de omuz odaklı olmasına rağmen sırtı antrenmanın öncesine almaya karar verdim. Omuzu çok fena çalıştığımız için acayip bir pump oluyor. O pumpla sırt çalışmak pek hoşuma gitmedi. Ee, yine sırt daha az olacak. Asıl omuz odaklı bir antrenman olacak ama sırtı önceye almış olduk. Sırt için cable row tercih edeceğim. Aslında antrenman rutinimi ve hareketleri e, düzenli izleyen arkadaşlar biliyordur. Sadece ufak güncellemelerle sırtı dediğim gibi ön plana aldık. Birazcık ısınalım hemen. Bir on tekrar kadar. Güzel hissettiriyor. altı. Ya omuzlar çok pumplıyken bu güzel hissiyatı yakalayamayabiliyorum. O yüzden sırt antrenman öncesi şimdi daha iyi olacak. Yeterli. Böyle birazcık ısınacağım. Daha sonra çalışma setimize geleceğiz. Güne bugün birazcık geç başladım. Ee, ama yine bir video atmak istiyorum bir haftayı geçmeden. YouTube kanalımı ihmal etmek istemiyorum. Sizlere videolar atmayı istiyorum. Hatta haftada iki yapmak istiyorum. Bir tane de sohbet tarzı bir video yapacağım. Bu ara ama inanın ki pek vaktim olmuyor. Ee, hem iş rutinim hem de finansal piyasalar biraz hareketli. Takip edenler, e, ilgilenenler var mı bilmiyorum ama spor kadar ilgi duyduğum bir alanda finans, işte borsalar, kripto vesaire. Kripto özellikle çok hareketli şu an. Ee, geceleri pek işlem yapmasan da izlemek heyecanlı oluyor. Mesela dün akşam yüz dört bin dolarlardan doksan bin dolara Bitcoin iğne attı otuz saniye içinde. Tekrar bir yerine <laughs> geldi filan. Ee, ilgilenenler var mı bilmiyorum ama heyecanlı hareketler oluyor. İzlemesi bile keyifli. Şunu söyleyeyim o konuda da, yani e, yükseliş dönemi şu an bir beş altı aylık belki bir yükseliş dönemi olacak. Burada etrafınızda çok sık duyacaksınız. İşte e, parayı ona katladı, beşe katladı, araba aldı, ev aldı, şunu aldı, bunu aldı. O haberleri duyduğunuzda iş işten geçmiş oluyor. O zaman piyasaya girip e, yem olmayın insanlara. Yani paranızı kaptırmayın, öyle söyleyeyim. Çok büyük fırsatlar var ama gerçekten tecrübe istiyor. Hani çok böyle finansal piyasalarla alakanız yoksa gidip oraya sazan gibi atlamayın. İlgilenenler varsa veya gelecekte e, ister istemez kulağınıza gelecek haberler. Dediğim gibi sazan gibi atlamayın. Hiç değilse önce biraz borsa tecrübeniz olsun. Direkt kriptoya atlamayın. İkinci ısınma setindeyim şimdi.
Böyle biraz dediğim gibi kripto konularına da girdik. Ee, şundan dolayı aslında sizleri uyarmak istiyorum. Şimdi piyasaların çok böyle para dağıttığı dönemde, dağıttığı diyorum çünkü e, bazı dönemlerde finansal piyasalar ciddi para dağıtır. E, herkes kazanır. Bu aslında biraz işte e, tuzaktır diyeyim. Ama şimdi tuzaktır derken de çoğu insan böyle bir ön yargılı oluyor. İşte tuzak, dolandırıcılık gibisinden. Hayır, tuzak şu. Ee, orada herkes para kazanıyor ya. İnsanlar aslında şunu zannediyor. Ben şu an çok böyle matah bir şey yapıyorum, bir yetenekliyim de para kazanıyorum gibi düşünüyor. Sanki böyle e, kendisinin özel bir şey yaptığını düşünüyor. Hayır, aslında piyasa herkese parayı saçıyor o an. Sonra bu arkadaşlarımız çok matah bir şey yaptığını sana sana devam ederken piyasa o parayı geri almaya başladığı zaman inatlaşıyor, inatlaşıyor, inatlaşıyor ve kazandığıyla beraber eskiden elinde olanları da veriyor. Bunlar çok büyük hatalardır. Ee, aslında günümüzde belki her insanın başına gelecek şeyler. Şanslıysanız erken yaşta başınıza gelir. Şanssızsanız ileri yaşta daha büyük paralarınız varken başınıza gelir. Umarım erken yaşta bir kere aslında soyulup onu tecrübe edersiniz. Çünkü başlangıçta paranız küçük oluyor, kaybettiğiniz para az oluyor ama ileride gerçekten çok e, kötü sonuçlar doğurabiliyor. Günümüzün böyle bir gerçeği var. Herkes bir gün tadacak. Umarım erken tadarsınız. Şimdi çalışma setimize geldik arkadaşlar. Nasıl yaptığıma dikkat edin. Zaten bildiğiniz şeyler ama hangi tempoda yaptığımı, nerede çaldığımı vesaire onlara dikkat edin. Bu arada şu an bulk'ın bilmem kaçıncı günündeyiz. Ona bakacağım, hesaplayacağım ama biraz sonlara doğru geldik. Yavaştan artık vücudu da temizliyoruz. Ee, olağanüstü kalorilere çıkmıyoruz. Şu an hatta güncel olarak üç bin altı yüz kalori alıyorum. Bunu haftadan haftaya yavaş yavaş, yavaş yavaş kısacağım. Haftalık belki yüz yüz elli kalori gibisinden. Tamamen diyete geçmeyeceğiz de yavaş yavaş kalorileri kısacağız. Daha sonra zaten bir on haftada falan çok güzel bir yağ yakımı yapacağız. Şimdiden zaten fark etmişsinizdir belki vücutta biraz bir e, toparlama mı diyeyim, bir incelme, bir yağ yakımı var. Daha iyi göründüğümü düşünüyorum. İlk olarak çektim. Hareketi zorlaştırıyorum. Bak belden destek de yok. Sıfır. yedi tekrar işimizi görür. Kilo zaten güzel bir kiloya takılı. yedi tekrar belden destek almadım. Hareketi ekstra zorlaştırdım. Kısa bir dinlen-, dinlendikten sonra, nefeslendikten sonra yedi tane normal. Yine belden destek yok ama. Bir.
Ah. Uh. yedi mi oldu, altı mı oldu tam emin değilim ama olsun, problem değil. Şimdi tam salmıyorum, tam çekmiyorum. Güçlü aralıkta biraz da yavaş yaparak kası iyice eziyorum. Hadi bakalım. Bir, iki, ah, uh, çok güzel. Sırada hile yapabileceğiz şimdi, biraz belden destek alarak yapabileceğiz. En sevdiğim kısım. Daha hardcore kısım. Hadi bakalım. Hop. Bir, iki, üç, yeah. Oo. Çok iyi. Son olarak çeyrek yapacağım şimdi. Sadece buradan kürek kemiğimi bile sıkıştırsam yeterli. iki üç santim kadarlık bir hareket olacak. Hoppa. Yeterli. Sırt bu kadar olacak. Dediğim gibi daha omuz odaklı bir antrenman. Sırtı aradan çıkardık. Şimdi manyak bir omuz antrenmanı sizleri bekliyor. Şimdi geldik, omuz çalışacağız. Ee, özel bir sistemimiz var. Birazcık ısındım bunun için öncesinde. Ee, uzunca bir setimiz olacak. Yaparak anlatayım. Bu arada bu sistemi yine Tulu Topa'dan aldım. Hiç yorum katmadım. Aslında böyle hani beğendiğim şeylere yorum falan katarım genelde. Kendime uyarlarım. Bu zaten tam benlikti. Hiçbir yorum katmadım o yüzden. <laughs> O olduğu gibi, gördüğüm gibi yapacağım. Ee, daha önce bir defa yapmıştım. Şöyle söyleyeyim, zaten ben bir şeyi izlediğimde hani hmm, benim için pozitif olabileceğini anlayabiliyorum antrenman tecrübemden dolayı. Biri yaparken hani kendim yapıyormuş gibi empati kurabiliyorum. O yüzden zaten iyi olacağını biliyordum. Öyle de oldu. Şimdi bir daha yapacağım bu antrenmanı. Normal düz lateral yaparak başlayacağız. Bunun için on yedi buçuk tercih edeceğim. Aldım on yedi buçukları. Bir. Sallanma yok. Hızlı yok, yavaş yok, hiçbir şey yok. Beş. Altı.
on iki tekrar yaptım. Şimdi bir on saniye, on beş saniye kadar soluklanıyorum. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Normal lateral yapabileceğiniz bir kilo. Hızlı yok, yavaş yok, cheat yok. Hiçbir şey yok. Normal, dümdüz, temiz formda lateral. Şimdi hileli lateral. Sallanmak, her türlü şey serbest. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ah, uh, ah. on ikide bunu yaptım. Burada kendinize zarar vermediğiniz sürece her türlü hileyi, her türlü çalmayı yapabilirsiniz. Sırada şimdi on iki buçukları aldım. Tek tek. bir, iki, üç, beş. Beşer yaptım. Çok yorulduğumda sadece bu benim yorumum biraz. Uf. Bir beş tane de çift yaptım. Hafif sallanaraktan. Şimdi bir yine on beş yirmi saniye kadar dinleniyorum. Prese geçeceğiz. Sehpayı da ayarladım öncesinde. Uf, omuzlar şu an patlamaya başladı bile. Bunun için yirmi beş tercih edeceğim. Preste de şimdi ilk olarak hareketi zorlaştırıyorum. Bunun için, e, aşağıda biraz bekleme yapıp öyle pres yapıyorum. Bir. Bir. Duraksadım. İki. Duraksadım. Üç. Dört. Beş. Sekiz. Dokuz. Yeterli. yirmi iki ile on iki tekrara kadar çıkmıştım ama kilo daha fazla olduğu için dokuzda şu an işimi görür. Sırada şimdi duraksama yok. Hızlı hızlı tekrar bir dokuz yapmayı deneyeceğim. Bu duraksama hareketi zorlaştıran bir şey çünkü hani ivme almayı kesiyoruz burada. Yaylandırmayı kesiyoruz hareketi ve duraksayıp o şekilde yani sıfırdan hareketi yapıyormuş gibi oluyoruz. Öyle düşünün. Şimdi hızlı. Kolay. bir, iki, üç.
Uf, on bir oldu. Yani daha fazla bile yapmış oldum hızlanarak. Çevirerek yapacağım. Buradan böyle döndürerek yine on beş yirmi saniye kadar soluklanıyorum. Omuzlarda pump. Diğer set, e, tekrar çekeceğim videoya. Sıyırırız. Omuzları da görerek yaparız. Yine on iki buçuk tercih edebilirim bunun içinde. En zoru çünkü omuzlar patlıyor şu an. Bir. Üç. Uh. on. Yeterli. Çok güzel set. Daha fazlası gelmiyor zaten. Şimdi bir üç dört dakika kadar dinleneceğim. Omuzlardaki hayvan gibi pump kameradan da görünüyordur büyük ihtimalle tişörtün altında olmasına rağmen. Şu konuyu bir konuşalım, netleştirelim tekrardan. Şimdi biz kısa ve sert antrenmanlar yapıyoruz. Uzun dinleniyoruz. Bu gibi şeyler yapıyoruz. Bunu kolaya kaçmak için değil, aksine gücümüzü tam anlamıyla toplayıp çok sert, çok şiddetli, çok ağır antrenmanlar yapmak için yapıyoruz. Yani bir saatlik antrenmanı birkaç set şiddetli yaparak o setin içine sıkıştırıyoruz. Yani çok daha büyük bir balyozla kasa vuruyoruz. Çekiçle değil de bir balyozla kasa vuruyoruz. Öyle bir mantıkla yapıyoruz. Baktığınız zaman şu an kaldırdığım kiloları görüyorsunuz. Mesela on yedi buçuk lateral, özellikle ilk yaptığımda hani temiz formda, ya hangi şimdi profesörler çıkar da nasıl bir kusur bulacaksınız merak ediyorum. Hiçbir kusur yok. Tertemiz formda on yedi buçuk lateral yapıyoruz. Üstüne yirmi beş kiloyla presler vesaire bir ton şey yapıyoruz. Bunu kısa, sert ve yeterince dinlendiğimiz için yapabiliyoruz. Yoksa zaten böyle şeyler yapamayız. İnsanlar bu kiloları normal antrenmanda kaldıramıyor. Biz setleri iç içe sokuşturarak kaldırıyoruz. Amacımız da kısa ve sert olmasındaki amacımız bu. Cümle biraz devrik gibi oldu ama anladınız siz. <laughs> Geldik şimdi son setimize. Antrenmanı da bitireceğiz. Kolları sıyırdık adeleyi daha iyi görebilmek için. Bu arada bahsetmiştim zaten, sivilcelerde bayağı bir azalma, biraz durulma, bir sönme var. Temiz beslendikçe cilt sağlığımız ve vücut sağlığımız tabii ki yerine geliyor tekrardan. Ha, kan testi olarak karaciğerde vesaire bir şeyim yoktu ama kolesterolüm biraz yüksekti. Bu da işte sağlığınızı ve cilt kalitenizi biraz bozuyor. Geçici bir dönem olduğu zaman sıkıntı yok. Örneğin hani kısa bir bulk'ı abarttık, böyle iyice kalorilere abandık. Geçici bir süre sağlığımızla oynadık belki. Bu problem olmuyor. Asıl problem bunu yıl boyu sürdürmekte. Ne yazık ki hani ülkemiz insanları genel olarak böyle kirli beslenerek bunu yıl boyu yapıyor. Ve aslında o zaman sağlık sorunu oluyor. Yoksa böyle bir iki ay sıkıntıya girdiniz, tekrar temizlediğinizde çok problem olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki doktor değilim. <laughs> Burada Yine on yedi buçuk kiloyla laterale başlıyorum. Bir. İki. Aynı performansta yine bir on iki yapmak istiyorum. Üç. on bir. on iki. Eksik fazla saymadıysak on iki tekrar yaptım. Sırada cheat var. Cheat'e hızlıca geçtiğim için bu sistemi çok sevdim. <laughs> Cheat'in hastasıyım biliyorsunuz. Ya çünkü varını yoğunu veriyorsun ya bu cheat'te. Hani savaşıyor gibi yapıyorsun hareketi. Çok hoşuma gidiyor. Ve nizamiyet falan değil. Direkt canavar mod. Bir, iki, üç. Bu. Olabildiğince dirsekleri kırmamaya çalışıyorum. Yani çalışıyorum, çabalıyorum bunun için. Ve omuzları da kaldırmamaya çalışıyorum. Yaylanıyorum. Bayağı bir vücuttan destek alıyorum ama e, omuzlarım sabit. Yük tamamen omuzda. Sırada tek tek yapacağız. on iki buçuk yapalım yine. Bayağı zorlanıyorum şu an. Direkt böyle yapayım daha iyi görünsün. Bir. Şu an yorulduğum için biraz kırıyor olabilirim. Oradan nasıl duruyor bilmiyorum ama hissiyata odaklanıyorum ve hissiyat gerçekten çok iyi. Sırada çift. O bile <laughs> o bile gelmiyor. Artık gerçekten pert durumda omuzlar ve bu arada bu rutinimin ikinci omuz antrenmanı olduğunu söyledim. Yarın bir dinlenme günü vereceğim. Haftanın ya da rutinimin son antrenmanı diyeyim. Haftaya sıkıştırmıyorum biliyorsunuz. Nasıl denk gelirse. Prese geçiyoruz şimdi. Hazır mıyız? Umarım hazırız. Hadi bakalım. Gerçekten şunu yapıp gidip yatmak istiyorum. <laughs> Ah. Bir, iki, üç, dört, beş.
dokuz, bir daha, bir daha. Uh. Önümüzdeki haftayı beklemeden, hemen daha seti bitirmeden bir tekrar daha koyduk geçen sete. <laughs> Hızlı şimdi yapacağım. on yeterli olur. Çıkarsa fazlası da olur. Bakacağım. Ya kısıtlı setimiz olduğu için limit yok. Bir, iki, uh. on bile yarım yamalak geldi. Ama dediğim gibi tamamen hissiyata odaklıyım. Uh. Bu kısa serti en çok sevme sebebim dediğim gibi limit yok. Kısa olduğu için her türlü tükenişin ötesinin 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 de ötesine gidebiliyoruz. İlk set zaten tükendik. O da çok soruluyor. Bu seti bitirip anlatayım hemen. Bir. Şöyle geleyim biraz. Bunu bir beş kilo ile iyice pompalayalım mı? Neden olmasın ki? O bile gelmiyor da. Şımarma safları, antrenman bitti artık. Arkadaşlar elimize kolumuza sağlık. Tükeniş konusunda şöyle bir kafa karışıklığı var. Ee, bazı öğrencilerden de geliyor bu dönüş, öğrencilerimden. Tükeniş diyorlar. Şu yaptığımız işte şu bir sete, bir set saydığımız şeye tükeniş ya da tükeniş mi diye bir soru işareti oluyor. Tükeniş nedir arkadaşlar? Tükeniş ilk yaptığımız temiz lateral vardı ya. Orası işte tükenişti. O bir tükenişti. on iki tane tertemiz yaptım. on üç gelmedi. Gücüm kalmadı. O aslında tükeniş oluyor. Şu an biz tükenişin ötesinin, ötesinin, ötesinin ötesinin de ötesi yapmış olduk. Bayağı bir tükenişin ötesine gitmiş olduk. Kası iyice zorlayarak. Yani altı tane set yaptıysak birincisi tükeniş, kalan beşi tükenişin ötesi şeklinde düşünebilirsiniz. Bunu yaptığımız için de kısıtlı setimiz oluyor. Az ve öz çalışmış oluyoruz. Hem böyle çalışıp hem uzun çalışamayız. Hem overtraining olur hem zaten çalışamayız. Yani çalışamama konusunda da şöyle bir kafa karışıklığı var. Hemen ondan da bahsedeyim. Şöyle müsait bir yere gidelim ama daha.
Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Bundan iki set yaptım ve omuzu bitirdik. Bir sette diğer antrenmanda yapıyordum beş günlük rutinin. Yani sırt odaklı antrenmanda omuzu daha az çalıştığım için bir set geçen antrenman, iki set de şimdi yaptım. Haftada üç tane böyle set yapmak benim için yeterli oluyor. Bundan fazlasını istesem de yapamam. Yapamam konusunda da şöyle bir kafa karışıklığı var. Bazı dallamalar çıkıp diyor ki yaparım, yapılabilir e, gibi gibi şeyler söylüyor. Yapamamdan kastım ve referansım arkadaşlar bu performansla yapamam. Yani yapmaktan kasıt kiloyu ilerletmek yerine geriye düşürmek, performansı ilerletmek yerine geriye düşürmekse ben akşama kadar da yaparım. İnanın bana gelirim burada spor salonuna, gece salon kapanana kadar dumbbell'larla oyun oynarım burada. Ama performansım sürekli geriye gider ve bunun bir faydası olmaz. Yapamam demek bu demek. Yani bir şeyi yapamam dediğim zaman oradan hemen birkaç sazan atlayıp ben yaparım, yapılabilir <laughs> gibi şeyler söyleyebiliyor. Tabii bunun makarasını yaptığımız kişiler de oluyor. Ama bazı dediğim gibi dallamalar ciddi ciddi ya daha fazla yapılabilir işte ee, gibi gibi düşüncelere sahip olabiliyor. Sadece birazcık kızmak istedim. Yoksa tabii ki herkes bunları bilmeyebilir. Zamanla e, öğrenecekler inşallah. Biz de burada e, uzun yılların tecrübesi sonucu bunları öğrenmiş olduk. Önemli olan inat etmeyin. Hani bir şeyi öğrenmeye açık olun. Bir şeye böyle inat ettiğiniz zaman her zaman zarara giriyorsunuz. Güzel bir sistem ya da güzel bir şey varsa ondan faydalanamıyorsunuz. Çomar gibi böyle e, düz bir bakış açısıyla hayatta hiçbir şey başaramıyorsunuz özetle. Bunu yapmayın. O halde videonun sonuna geldim arkadaşlar. Balkona çıkacaktım ama e, havalar da <laughs> soğudu. Artık buradan videonun kapanışını yapalım. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Farklı sohbetler de oldu böyle. Finansa minansa da girdik. Doğaçlama böyle e, her türlü konuyu konuşmuş gibi bir şeyler olduk ama bence güzel oldu. Henüz videonun editini yapmadığım için bilmiyorum bilgisayarda nasıl göreceğim ama içime sindi gibi, güzel oldu gibi, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şu an biraz e, düzensizliğimiz var yoğunluğumdan dolayı biliyorsunuz. Haftada bir yetiştirmeye çalışıyorum ama sizler için. Arkadaşlar, ha bir de son bir ricam. Sohbet veya bilgi içerikli videolar için bana yardımcı olun. Neler aklınıza takılıyor onları yorumlarda belirtin ki ben de oradan konu ve konsept olarak onları alayım ve evde sohbet eşliğinde sizlere haftada ikinci videoyu çıkartabileyim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.